Bana sakın şunu söylemeyin, gerçekten onların küçücük bir dikkat kırıntısı için yalvarmayı mı düşünüyorsunuz? Bana kendinizi tekrar tekrar küçültmeye hazırlandığınızı söylemeyin. Belki de hala sizin değerinizi anlayacaklarını umuyorsunuz. Ya da belki bu hatayı çoktan yaptınız. O kadar çok verdiniz ki geriye sizden neredeyse hiçbir şey kalmadı. Bir an durun ve kendinize bakın. Neden kendi değerinizi göremiyorsunuz? Neden enerjinizi ve kalbinizi sizi bir sonradan akla gelen gibi gören birine adıyorsunuz? Onlar sizin için neden bu kadar önemli? Kim yaptı onları sizin dünyanızın merkezi? Kendinize saygınızı, gururunuzu ve gücünüzü onların ilgisizliğine feda edecek kadar ne yaşadınız? Ama dürüst olalım, bunu onlar yapmadı. Bunu siz yaptınız. Değerinizi altın tepside sundunuz ve şimdi burada kendinizi boş, kullanılmış ve yetersiz hissediyorsunuz. Peki tüm bunların karşılığında ne aldınız? Size gerçekten değerli biri gibi mi davranıyorlar? Sizi önemli biriymişsiniz gibi mi hissettiriyorlar? Hayır. Onlar sizi bir dilenci gibi görüyorlar. Bekleyen, umut eden, kırıntılara razı olan biri gibi. Size saygı duymuyorlar. Çünkü onlara bunun gerekli olmadığını gösterdiniz. Onların sizi hafife almalarını kabul edilebilir hale getirdiniz. Ve şimdi işte tam da bunu yapıyorlar. Artık yeter. Burada ve şimdi bu zinciri kırmanız gerekiyor. Kendinizi daha fazla küçültmeye son verin. Size ait olmayan bir yerde birinin onayını beklemeye son verin. Size hak ettiğiniz değeri vermeyecekler. Çünkü bunu onlardan talep etmediniz. Ama bugün bu durum değişiyor. Bugün hikayeyi tersine çevireceğiz. Onlara tek bir kelime bile söylemeden sizin değerinizi görmelerini sağlayacağız. Artık peşlerinden koşmak yok, dilenmek yok. Sizin yokluğunuzu fark edecekler. Sizi hafife aldıkları için pişman olacaklar. Ama dikkat edin, bu bir oyun ya da intikam planı değil. Bu, kendinize ve onlara şu gerçeği hatırlatma meselesi. Siz vazgeçilebilir biri değilsiniz. Siz onların yedek planı değilsiniz. Siz unutulmaz biri olmaya layıksınız. Eğer gerçekten artık bir dilenci gibi hissetmek istemiyor ve kendi değerinizi geri almak istiyorsanız, bunu yüksek sesle söyleyin. Ben daha fazlasına değerim ama sadece söylemek yetmez. Buna inanmalısınız, bu gücü sahiplenmelisiniz, yaşamalısınız. İnsan psikolojisinin en derin noktalarına inerek insanların sizi fark etmesini sağlayacak, sizi daha önce hiç olmadığı kadar düşündürecek yöntemleri ele alacağız. Bu sıradan bir özgüven konuşması değil. Bu, onların algısını kökten değiştirecek, sizi hafızalarına kazıyacak ve sizin yokluğunuzu hissettirecek güçlü stratejiler. Artık onların ilgisini dilenen, sürekli veren, fakat hiçbir şey almayan kişi olmayacaksınız. Bunun yerine sizin varlığınızın gücünü hissedecekler, yokluğunuzun farkına varacaklar, kaybettikleri şeyi özleyecekler. İşte tam da bunu sağlamak için bu güçlü psikolojik taktikleri uygulamanız gerekiyor. Bunların hepsini eksiksiz yapmalısınız. Aksi halde başladığınız noktaya geri dönersiniz. Şimdi onları farkında bile olmadan sizi isteme döngüsüne sokacak en etkili adımları inceleyeceğiz. Bu sizi dilenmek zorunda bırakmadan kontrolü elinize almanızı sağlayacak en güçlü yöntemdir. Eğer unutulmaz biri olmaya ve varlığınızın gücünü hissettirmeye hazırsanız haydi başlayalım.
Birinci sessiz geri çekilme, onların zihninde yer etmenin ilk adımı. Birinin sizi sürekli düşünmesini sağlamanın en etkili yollarından biri sessizce geri çekilmektir. Bu bir oyun değil, bu gücünüzü geri almakla ilgili. Çok uzun süredir kendinizi onların merhametine bıraktınız. Bir mesaj bekleyerek, biraz ilgi umarak zaman kaybettiniz. Peki ne oldu? Size böyle davranmalarına nasıl izin verdiniz? Siz bir seçenek değilsiniz, onların kuklası da değilsiniz. Şimdi hayatlarından bir süreliğine çekildiğinizde neler olacağını görmenin vakti geldi. Sessiz geri çekilme zihinde bir boşluk yaratır. Tıpkı sürekli çalan bir müziğin aniden kesildiğinde oluşan o garip sessizlik gibi, işte sizin yokluğunuz da onlara tam olarak böyle hissettirecek. Siz mesaj atmayı, ulaşmayı ve sürekli müsait olmayı bıraktığınızda onlar bu farkı hissedecekler. İlk başta anlamayabilirler ama zamanla bir eksiklik duyacaklar. Ve bu eksiklik onları rahatsız edecek. İnsan doğası gereği sahip olduğu şeyleri hafife alır. Her zaman ulaşılabilir olduğunuzda sizi de sıradan biri gibi görürler. Ama siz bir adım geri attığınızda sizi özlemeye başlarlar. Size nasıl davrandıklarını sorgularlar. Sessiz geri çekilme sizi unutulmaz kılacak ilk adımdır. Bu bir manipülasyon değil, bu bir özgüven ve özsaygı meselesidir. Onlara sizin bir seçenek değil, değerli bir varlık olduğunuzu hatırlatma yoludur. Varlığınıza değer verenler, yokluğunuzda bunun eksikliğini hissedecekler. İkinci şüphe tohumu, onların zihnine küçük bir kıvılcım ekme sanatı. Birinin zihninde kalmanın en güçlü yollarından biri şüphe tohumu ekmektir. Ama burada yanlış anlamayın, bu bir aldatmaca değil. Bu da sizin de çevrenizde başka insanların olduğunu, başkalarının da sizi fark ettiğini hissettirmekle ilgili. İnsan psikolojisi ilginçtir. İnsanlar sahip olduklarını sıradan görmeye meyillidir. Ama sahip olduklarını kaybetme riski hissettiklerinde onun değerini anlamaya başlarlar. Sizin sadece onların ilgisine muhtaç olmadığınızı, başkalarının da size ilgi duyduğunu fark ettiklerinde bu onları harekete geçirir. Bunu yaparken yapay bir kıskançlık yaratmanıza gerek yok. Sadece hayatınızı yaşayın. Sosyal çevrenizde vakit geçirin. Başkalarından aldığınız ilgiyi abartmadan doğal bir şekilde gösterin. Bir sohbet sırasında bugün dışarıda biri babana çok hoş bir iltifat etti gibi basit bir cümle bile yeterli olabilir. Büyük meseleler yaratmaya gerek yok. Sadece küçük şüphe tohumları ekin ve onların zihninde nasıl filizlendiğini izleyin. Bazı insanlar varlığınızın garantili olmadığını hissettiklerinde sizi kaybetme ihtimaliyle yüzleşirler. İşte tam da bu noktada ilginizi nasıl çekebileceklerini ve sizi nasıl elde tutabileceklerini düşünmeye başlarlar. Dikkatinizin her zaman onlara ait olmadığını fark ettiklerinde sizinle daha fazla ilgilenmek için çaba göstermeye başlarlar. Ancak burada önemli olan onları güvensizlik içinde bırakmak değil, yalnızca kendi hayatınız, değerleriniz ve seçenekleriniz olduğunu hatırlatmanızdır.
Kendi yaşamınızın merkezinde olduğunuzu göstermek, sizin yalnızca birine bağımlı olmadığınızı vurgular. Aynı zamanda başkalarının da sizi çekici bulabileceğini nazikçe ima ettiğinizde bu farkındalık onların ilgisini yeniden alevlendirebilir. Sizi akıllarının en ön sırasına koyar ve size yatırım yapmaya değer biri olarak görmelerini sağlar. Ruh, düşüncelerinin rengiyle boyanır. Marcus Aurelius, şüphe tohumu ektiğinizde insanların sizi düşünmesi için bir sebep verirsiniz. Onların zihninde biraz gizem ve arzuyla harmanlanmış bir renk bırakırsınız. Varlığınızın otomatik bir gerçeklik olmadığını gösterdiğinizde değerinizin daha da arttığını fark edeceksiniz. Önemli olan bu sürecin doğal bir özsaygı hareketi olmasıdır. Buradaki amaç onların sizi hafife almamasını sağlamaktır. Şimdi bir olumlama yapalım. Ben değerliyim ve peşinden koşulmayan biriyim. Bu cümleyi kendinize sık sık hatırlatın. Hafife alınmak için burada değilsiniz. Sizinle zaman geçirmek başkaları için bir ayrıcalık olmalıdır. Kendinizi değerli görmeniz, başkalarının da size nasıl davranacağını belirler. Üçüncü sahte yakınlık, derin bağ kurmanın sanatı, birinin zihninde kalıcı bir iz bırakmak için kullanabileceğiniz en etkili psikolojik tekniklerden biri de sahte yakınlık oluşturmaktır. Bu, insanların sizi gerçekten tanıdıklarını hissetmelerini sağlamaktan ibarettir. Ancak gerçekte onlara yalnızca dikkatle seçilmiş kişisel detayları verirken, iç dünyanızın büyük bir kısmını gizli tutarsınız. Örneğin çocukluğunuzdan sizi siz yapan özel bir anıyı paylaşabilirsiniz. Ancak burada her şeyi açık etmek yerine yalnızca bir pencere açmalısınız. Bu, onları derin bir bağ kurduğunuzu düşündürerek sizi daha da merak etmelerine neden olur. İnsan doğası gereği bağ kurduğunu hissettiği insanlara daha fazla değer verir. Unutmayın, ben unutulmaz biriyim. Kendinizi bir sır gibi tutarak keşfedilecek daha fazla şey sunduğunuzu hissettirin. İnsanlar her şeyi açıkça sunanlardan çok gizemi koruyanlara daha fazla ilgi duyar. Dördüncü it ve çek tekniği, dengeyi korumak. Birinin sürekli sizi düşünmesini sağlamak için kullanabileceğiniz klasik ama etkili yöntemlerden biri it ve çek tekniğidir. Bu bir oyun değil, ilgi ve etkileşimlerinizde doğal bir dinamizm yaratma sanatıdır. Bu teknik şöyle işler. Önce tüm dikkatinizi ona verirsiniz, sıcak ve ilgili olursunuz. Onları gerçekten önemsediğinizi hissettirirsiniz. Ancak tam da kendilerini rahat hissetmeye başladıklarında biraz geri çekilirsiniz. Cevap vermek için daha uzun süre beklersiniz. Ya da iletişimi onların başlatmasına izin verirsiniz. Bu durum onların kafasında şu soruları yaratır. Ne değişti? Yanlış bir şey mi yaptım yoksa ilgisini mi kaybediyorum? İşte tam da bu düşünceler sizi tekrar kazanmaları gerektiğini düşündürerek size daha fazla ilgi göstermelerine yol açar. Buradaki esas nokta manipülatif olmamak ve bir denge oluşturmaktır. Sürekli müsait olduğunuzda kolayca göz ardı edilirsiniz. Ancak it ve çek stratejisiyle varlığınızın değerini artırabilirsiniz. Olumlama, Ben peşinden koşulan biriyim, sahip olunan değil. Bu stratejiyi uyguladığınızda insanların sizinle gerçekten ilgilenmeleri gerektiğini anladıklarını göreceksiniz. Beşinci karışık sinyaller, merak uyandırmanın gücü. İnsan beyni netlik ve istikrar ister. Ancak belirsizlik düşündüğünüzden çok daha fazla ilgi çeker. Karışık sinyaller verdiğinizde insanlar sizi anlamaya çalışırken size daha fazla odaklanır. Örneğin bir gün sıcak ve ilgilisinizdir, ertesi gün ise mesafeli ve daha bağımsız davranırsınız. Bu dalgalanma onların sürekli sizin hislerinizi çözmeye çalışmasına neden olur. Bu duygu bağımlılık yaratır. Kendi hislerinizi doğrulamak için çaba gösterirken sizi kaybetme korkusuyla daha fazla yatırım yaparlar. Olumlama, ben bir sır gibiyim, açık bir kitap olmak zorunda değilim. Kendi gizeminizi koruyarak insanların sizin hakkınızda daha fazla düşünmesini sağlayabilirsiniz. Altıncı sınırlı erişim, varlığınızı özel kılın. İnsanlar her zaman ulaşamadıkları şeylere daha fazla değer verirler. Eğer sürekli müsaitseniz varlığınız sıradan hale gelir. Ancak dikkatlice seçilmiş bir erişim stratejisiyle sizi kaybetme korkusu yaratabilirsiniz. Örneğin hemen mesajlara yanıt vermeyin, planlarınızı biraz geciktirin veya bazen onları bekletin. Bu, size ulaşmanın bir ayrıcalık olduğunu hissettirir. Olumlama, ben beklemeye değerim. Sürekli ulaşılabilir olmak zorunda değilsiniz. Zamanınızı ve ilginizi sınırlayarak sizinle geçirilen anların daha özel olmasını sağlayabilirsiniz. Yedinci gelecek kancaları, akılda kalıcı olmanın yolu. Bir kişinin sizi sürekli düşünmesini sağlamanın güçlü yollarından biri de gelecek kancaları atmaktır. Geleceğe dair küçük planlara onları dahil ettiğinizde sizinle ilgili düşüncelerini güçlendirirsiniz. Örneğin, birlikte şu yeni açılan kafeye gitmeliyiz gibi küçük bir öneri sizi onların uzun vadeli hayat planlarına dahil eder. Böylece her düşündüklerinde akıllarına siz gelirsiniz. Olumlama, ben onların geleceğinin bir parçasıyım. Sonuç, unutulmaz olmanın sanatı. Burada paylaştığımız on bir güçlü teknik, sizi sıradan bir kişi olmaktan çıkarıp unutulmaz ve etkileyici biri haline getirecek psikolojik stratejilerdir. Kendi değerinizi bilerek insanlarla olan etkileşimlerinizi daha bilinçli yönetebilirsiniz. Şimdi harekete geçme zamanı. Eğer bu yazıyı buraya kadar okuduysan içinde bir değişim kıvılcımı var demektir. Hayatında daha güçlü bir versiyonuna dönüşmek için bu stratejileri uygulamaya başla. Sen değerlisin, unutulmazsın ve hayatına giren herkes bunu bilmeli.